Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız, yeni bir video çekiyorum. Bu iki videomda arkadaşlar Dual Gamers'ın ilk videosu. Ke- Kerem vardı kanalda, ayrıldı, artık ben varım tek. Ee, ekipmanlarımı tam ta, e, hazırlamadım. O da vloga gelecek. Hep ekipmanlarımı tam hazırlamadım. Laptop'tayım. Ee, arkadaşlar. Ee, oyuncu mouse'unun gelmesini bekliyorum. Satıcı aldım. İki ekran yaptım. Arkaya, şu arkaya, şu arkayı görmeyeceksiniz. Green screen yapacağım arkadaşlar. O da vlogu da gelecek. Merak etmeyin. Komple masamı tanıtacağım. O da vlogu değil de komple masamı tanıtacağım. Ee, söyleyecek arkadaşlar başka bir şey. Bana oyun öner- önerebilirsiniz. De sistemimi belki yazmam. Bilmiyorum. Oyun önermeyin. Bu kanalda neler olsun, neler olmasını istiyorsanız onları yazın. Ee, o da vlogu en kısa zamanda gelecek ki şunları alayım, led falan almam lazım. Hepsini aldıktan sonra söz ee, arkadaşlar size söz veriyorum. En kısa zamanda gelecek arkadaşlar. Ee, her neyse, e, beni için teşekkür arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, beğenin, paylaşmayı, yorum atmayı, düşüncelerinizi yazmayı ve sağ aşağıdan şöyle nasıl göstereyim, sağ aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah bu kanalda büyük büyük yerlere geleceğiz. Bu kanalı bırakma gibi bir niyetim yok. Yarın zaten son sınava gidiyorum İngilizce. Ondan sonra bitiyor ikinci sınavda. Ayın on altısına kadar çok rahatım ve bir sürü video depolayacağım. Ee, eski oyunlar çekeceğim. Düşük oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Düşükten yükseğe doğru çıkacağız artık Allah'ın izniyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşçakalın. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.